Balım. Hoş geldin.
Kapı kapanmadı.
Olsun. Hmm, ne yapıyorsun?
Of, hep böyle oluyor.
Otur bakalım. Ne oldu?
Dur o zaman o tarafa oturacağım.
Ya benim oraya oturmam lazım şu anda, hayır.
Niye?
<laughs> Hemen sonra. Bu oyunu oynayalım sonra. Sen geçersin, tamam mı?
Tamam.
Evet, çeviriyorum.
Ne oyunu?
Şimdi burada üç tane zarf.
Hı.
Tamam mı? Bunlardan.
Yine mi zarf seçiyorum ben?
Efendim?
Yine mi zarf?
Bir tane zarf seçiyorsun.
Hı.
Sonra arkanı dönüyorsun, ben görmüyorum. Okuyorsun onu. Yani birinde bir şey yazıyor, diğerlerinde yazmıyor.
Ne yazıyor?
Birinde bir şey yazıyor.
Ne?
Öyle tatlı bir şey. Benim zaten sürekli söylediğim bir şey. Ama diğerlerinde yazmıyor. Eğer o yazanı bulursan o gerçek oluyormuş. Kötü bir şey değil. İçin rahat olsun. Tamam. Hazır mıyız?
Tamam.
Tamam. Ve sen seçeceksin, arkanı döneceksin.
Hı hı.
Tam bakmayacaksın, sonra şey yapacaksın. Bir tanesini seç. Ay Allah. Şimdi arkanı dön ve e, şey yap. Allah kahretmesin.
Ne oldu?
Bir şey yok, koluma şey oldu.
Bunda bir şey yazmıyor.
Efendim?
Tam sesli mi söylüyorum?
Evet, dönüyorsun. Bulabilir, bulabilirsen eğer enerjimiz birbirine tuttu demek.
Bence buldum şu an.
Buldun mu?
Evet.
Diğerlerinde hiçbir şey yazmıyor. Çarpı var.
Evet buldum.
Ne yazıyor?
Berke'nin Aynur'u yazıyor.
Hani bakayım.
Vallahi onu buldum bak.
<laughs>
Yani ama bence diğerlerinde de bir şey. Bakacağım o.
Hayır hayır.
Ha yazıyor.
Bak göstermem. Hayır.
Hayır şu an bir sahtekarlık var ama.
Hayır göstermem. Hayır göstermem.
Ama ben bu oyunu hayır bakacağım.
Hayır.
Bakmak istiyorum.
Tamam, göster onu ekrana. <laughs>
Tamam bakayım onlardan.
Bak ya.
Ger- gerçekten bulmuş muyum?
Yemedin ya. Gerçekten yemedin ya.
Yer miyim ben bunu sence?
Yemez vallahi Mersin kızı yer mi?
Bak. Tamam. Bu evet.
<laughs>
Süper.
Aa!
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Tamam. Günahını almışım. Şu an evet doğru. Ama bak ne yaptım biliyor musun? Böyle duruyordu ya. Zaten en üste koydum. Ben de ona baktım.
Tamam.
Sonra sen de gittin onun böyle yaptın. Buraya yaptın.
Ne, nasıl nasıl anladın ya?
Onu gördüm. Yaptığını gördüm. Dedim ki bunu seçeceğimi biliyor.
Tamam.
Çünkü siz zaten çok güzel strateji yapıyorsunuz.
Biz. Ay hiç benim ne el çabukluğu ne strateji, bende hiçbiri yok.
Sen benim onu, bunu seçeceğimi biliyordun zaten.
Hayır, nereden bilebilirim?
Biliyordun. Baktım, direkt oraya baktım. Çünkü sen de onun yerini değiştirdin.
Hayır ya.
Benim onu takip ettiğimi gördün.
Hiç alakası yok. Tamamen sen enerjinle buldun onu. İnanmıyor musun enerjimize?
İnanmasam.
Tabii ki burada olmazsın. Balım benim. Nasıl buldun ama?
Tekte.
<laughs>
Yine bir malum öyle bir evde olduğumuz <laughs> için. Dedim ki belki zarfların hepsini aynı şey.
Ama yazmıyor gördüğün gibi.
Evet, bulmuşum. Bunları nereden buldun?
E belki çarpıların arkasında yazıyordu, belki görmedin.
<laughs>
Yok ya, öyle bir şey yapamazsın.
Yapamam tabii canım.
Artık bunlar benim.
Tamam, senin olsun.
Zarflarımı da aldım.
Tamam.
Niye bunu yazdım peki? Başka bir şey yazmak içinden gelmedi mi?
Yok, şey, başka bir şey yazarım da gördüğünde belki rahatsız olursun diye yazmadım.
Ya sen niye çok düşünüyorsun ama?
Öyle. Sen kötü hissetme diye yani. Bu tatlı Berke'nin Aynur'u. Ben şeyde, favoriye de senin ismini yazarken Berke'nin Aynur'u yazıyorum.
Hı.
O yüzden buna da böyle yazmak istedim. Öyle tatlış. Sen ne yapıyorsun? Nasıl geçti gecen? Daha iyisin inşallah.
Yani yemek yedim, öyle uyudum.
Afiyet olsun.
Daha normali.
Ben şimdi... Hı?
Daha normal geçti benim için.
Normal geçti. Ya burada anlatsam birçok şey anlatırım sana içimden geçenleri de.
Ne?
E, zamanı gelince yavaş yavaş anlatacağız.
Anla?
Göreceğiz, hissedeceğiz, yaşayacağız.
Zamanımız yok.
Zamanımız yok mu?
Evet. O olabilir, benim yok.
Ha yok. Söyleyeyim mi? Ne söyleyeyim?
E bir şey söyle mesela hani.
Bir şey söyleyeyim. Ya şimdi her şeyi söyleyebilirim ama böyle güzel bir şey. Şiir yazayım mı sana tekrardan beş dakikada? He?
Hayır.
Zamanımız bitiyor.
Söyle.
Çok güzelsin. Bebek gibisin. Buraya her geldiğimizde çok güzelsin, bebek gibisin, çok tatlısın. Senden çok hoşlanıyorum diyeceğim. Bak bir buna.
Hı.
Bitti.
Evet.
Ama biz bitti demeden bitmez hiçbir zaman, biliyorsun. O yüzden beş dakika daha buradayız. Zamanı uzattım senin için.
Yap.
<laughs>
Evet.
Buraya, burada şöyle bir yirmi yirmi beş dakikamız olsa bir film izlesek. Nasıl olur burada?
Senin bana bir sözün vardı.
Ne sözün balım?
Hani ben burada uyuyacaktım. <laughs>
Uyu. Onun için izin aldım zaten.
Ya sen ayrın için anladım.
Sor. Hemen göklerden bir ses.
Yalan söylüyorsun.
Gel aşkım.
Tamam, girdik.
Şöyle. Tamam dur. Hop girdik. Girdik.
Bak babasının gülü, bu ne güzellik. Senin annene benzemişsin aynı.
Evet güzel. Evet.
Canım Lindam benim, prensesim, annesi de çok güzel. Bak Linda'yı da ben. Oh.
Tamam.
Evet aşkım.
Aşkım dur. Şimdi buradan başlıyoruz.
Heh.
Burada bir arkadaş var. Niye?
Aa bak, merhaba de.
Yerde oturmuş.
Merhaba, merhaba, merhaba de bakayım.
Merhaba.
Ama şimdi bununla alakalı bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Biraz el çabukluğu yaptım.
Bir hile vardı.
Var.
Bir şey vardı yani.
Ama sen biraz gül diye yaptın, eğlen diye yaptın.
Nerede var?
Nerede var?
E tamam da.
<laughs> Bak şimdi.
E tamam, ne alaka şu an?
Ne alaka? Ver bana Berke'nin Aynur yazanı. Bak şimdi.
Nesi hile şu an?
Ben sana anlatacağım. Burada üç tane zarf gösterdim sana. Hepsine Berke'nin Aynur yazıyor. Hepsine Berke'nin Aynur yazıyor. Bunlar buradaydı. Sana o yüzden buraya benim oturmam lazım dedim. Sonra ben sana gösterdim. Sen tabii ki doğru olanı seçtin. Bunların hepsi doğru çünkü. Bir tanesini seçtin. Sonra arkanı dönmeni istedim senden. Bunları fırlattım. Ses geldi hatta orada çatar arası. <laughs>
Artık sürenin hiçbir anlamı yok. Bu sürenin artık
Bunu fırlattım oraya, bunları çıkardım. Ama sen birazcık eğlen diye yaptın. E, kızmadın bence şu an, şaka yapıyorsun. <laughs>
yok, bugün bunu yapan <laughs> yarın. Belki beni nasıl kandırdın ya şu an?
Hayır, seni güldürmek için.
Ben şu an kandırıldım yalnız.
Ve e, Berke'nin Aynur yazanlara da tik koydum. Yani buradan da anladım.
Ben artık Aynur'un Aynur'uyum, biliyorsun değil mi? Bir şu an bireyselleştim. Şu an bireyselleştim çünkü sen çok büyük şu an.
Hayır, hiç öyle bir şey. Hayır, kabul etmiyorum. Bunlar senin. Küserim.
Onlar artık benim değil.
Hayır, küserim. Senin tatlın.
Sen yalancısın. Bu ne?
Senin tatlın.
Böyle yapmışsın, beni kandırmışsın sen.
<laughs>
Bir de arkamı döndüm. Güvendim be ben sana. Güvendim, dağlara kar yağdı şu anda.
Sadece oyunlarda. Onun dışında her konuda güvenebilirsin, biliyorsun. Çok iyi biliyorsun bunu hatta.
Bilmiyorum artık. Hiçbir şey bilmiyorum. Şu an bunu <laughs> söylemeden bunu anlatmıştım biliyor musun?
Bir şey ben söylemesem.
Ben seçtim diye anlatıyordum.
Ben bunu söylemesem kritiğe kadar sen bunun böyle olduğunu sanacaktın. Kritikte büyük ihtimalle söyleyeceklerdi gerçeği. Öykü Hanım söylerdi büyük ihtimalle. O yüzden daha kötü olurdu. Ya ben eğlenelim diye yaptım böyle. Hadi tamam, asma suratını. Gül biraz, gül.
Ne güleceğim be? Kandırılmışım ben burada yani. Neyin gülmesi şu an?
Ya ne tatlısın ya. Kandırmadım onları.
Ben artık Aynur'un Aynur'uyum. Boş olanlar mı sende?
Boş olanlar. Bunların hepsine de Aynur'un Berkesi yazacağım. Onların hepsi sende.
Aa, o benim artık.
Hayır. Kabul etmiyorum. Hayır, bunlar senin.
Almayacağım. Küs, küstüm ben şu an.
Hayır, hayır, küsmedim.
Küs, ben şu an bugün bunu yapan...
Küsmedim. Hayır, hayır, hayır.
Oho.
Hadi. <laughs> Lütfen bunları alır mısın tatlım?
Alamam.
Hayır.
Şu an bir takım kandırılmışlık hissi.
Hayır, bunların hepsini inanarak yazdım.
Yüreğim kır, şey oldu.
Arka tarafta herkes gördü.
Kalbim kırıldı şu an.
İçten ve yürekten yazdım.
İçten yürekten yazmışsın. Beni kandırdın. <laughs>
Ama elimde kaldı, al onları hadi.
Almayacağım. Al bunları.
Küserim.
Küsemezsin.
Küserim hadi.
Çok kalbim kırıldı.
Bir şey olmaz hadi. Süremiz doldu, gideceğiz.
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Ben zaten yanına geleceğim birazdan izin isteyip. Gel buraya. Berke'nin Aynur'u. <laughs> Ya hareketleri bak. Öptüm seni.
Bay bay. Kimse yok mu bu evde?
Kimse yok, evet.
Sıcak suyunuz var mı?
Sıcak suyumuz bakarız. Bu burada varsa vardır. Afiyet olsun.
Üç kağıtçısın sen. Ben inandım. Ben çıktım.
Nereye koydun kağıtları abi?
Çöpe atmadığına dua et.
Hayır, çöpe möpe olmaz.
Evet, sen üç kağıtçısın artık. Benim gözümde.
Ya sonuç olarak sen Berke'nin Aynur'u seçtin mi seçmedin mi? Nasıl seçtiğinin ne önemi var?
İşte siz erkekler evinde de bunu yapıyorsunuz çünkü.
Ne önemi var? Hayır.
Evet, siz bunu yaparak hep kız geliyor bu eve.
Hayır. Ha ne alakası var?
Senin? Evet.
Hiç alakası yok.
Evet.
Hiç böyle bir şey kabul etmiyorum.
Çöpünüz de yok.
Neyimiz de yok?
Çöpünüz yok.
Evet yokmuş.
Sen oralara uğramıyorsun galiba.
Ben hiçbir şey kullanmadığım için.
Nasıl yani?
Sen bir şey ne dedin anlamadım.
Nasıl yani?
Yok sen bir şey dedin ya, ben buralara uğramıyorsun dedin sandım şu anda.
Evet, çöpün yerini nasıl bilmezsin? Burası senin evin.
Balım yok buradaydı.
Hiçbir şey kullanmamak.
Yokmuş. Versen bana atayım ben onu. O yüzden burada bunlar galiba.
Evet. Üç kağıtçı.
Hayır ya, ne üç kağıtı. Ya bizde de numaralar var yani. Ben burada
Ne yani?
riske atamazdım. Hayır, ben sadece böyle küçük seni eğlendirmek için numaralar yaparım. Onun dışında hiç numara yapmıyorum sana.
Ben eğlenmedim. Benim kalbim kırıldı.
<laughs>
Bayağı kalbimi kırdın şu anda.
Şu an o kadar tatlı bir moddasın ki o yüzden bence tatlı moddasın.
Hayır, şu an hiç tatlı modda falan değilim. Demek ki sen kandırabilir misin beni?
Bence hayır. Sen bu açımdan.
Benim bak bir arkama dönmeme bakarmış o işler, anladın mı?
Ha hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Hiç kabul etmiyorum.
Ben de insani bir biçimde arkamı döndüm. Peki zarlara <laughs> bakacağım tahmin.
Ediyordum tabii ki. Ee, yani birkaç küçük hünerlerimi sergiledim sana.
Üç kağıtçı ben.
İnsan psikolojisini yönlendiriyorum orada. Diyorum ki işte ben görmeyeyim, arkanı dön diyorum. Halbuki arkada işleri karıştırıyorum.
Bence bu kadar da şey olmadı ya. Güzeldi bence.
Güzel.
E sen sonuç olarak orada Berke'nin Aynur'unu gösterdin mi? Doğru seçim yaptın mı? Yaptın.
Doğru seçimi...
Kartlardan.
<laughs> Hayır, zaten hepsinde aynı şey yazıyormuş.
Olsun.
İşte o artık Aynur'un Aynur'u.
Ama bunu yaparken karıştırabilirdim, öyle düşün.
Ya.
Karıştırmadım. Çok rahat, çok profesyonel. Zarfları attım böyle elime, ses çıktı diyorsun ki ne oluyor orada?
Hayır, ar...
<laughs> Ben zarfları attım aslında, orada ses geldi.
Hiç aklıma gelmedi. Ne kadar temiz kalpliyim.
Ya demek ki neymiş? İnsanlara demek ki güvenmemek gerekiyor.
Bunu bence en iyi sana hissettirdiğim şeylerden bir tanesi bu olsa gerek.
Nasıl yani? Ben mi hissediyorum? İnsanlara güvenmemem gerektiğini mi hissetmeliyim?
Ya hissettirdiğim.
Hı?
Ben sana güvenmiyorum ya genel olarak. Benim güven problemim var.
Ha evet. Yo, güveniyoruz bence birbirimize.
Belli ediyorum falan.
Hala aynı mı bu?
Yani şu an güveniyorum ama şu an bir sarsıldı.
Teşekkür ederim tabii.
Şimdi şu an güvenmiyorum. Düne kadar yok.
Yıkılmadık ama ayakta da değiliz gibi. Ayaktayız.
Gel damarlarını boyayalım. Bak çok kötü şeyler yapacağım şimdi.
İstediğini yap. Gayet de güzel.
Ama şimdi kanser olmayasın Allah korusun.
Ondan olmam.
O benim hatam. Sen dövmen de böyle işte sana. Senin kolunu karalıyorum şu an.
Hı hı.
Evet. Hayır, birleştiriyorum şu an dövmeni.
Hadi bakayım.
Ay dur, kötü bir şey yapacağım. <laughs> Bence diğerini yapayım. Bak karalayacağım.
Yo istediğini yap, istediğini yap.
Ama bu çok kötü görünüyor. Bozuyor bir kere.
Çarpı falan yap o zaman.
<laughs> Tamam gördüm. Tamam bir kaslarım var.
Hiç,
Tamam.
hiç alakası yok. Evet. Böyle mi çarpı?
Çarp işte.
Hayatım bayağı da bağladın dövmeyi ya.
Bağlayamadım. İyi oldu.
Tamam buradan devam et. Bir, birkaç çarpı daha at. Şöyle şuradan çek. Şuradan da çek. Hı.
Ya ben senin kolunu karalıyorum derken. Misafir çocuğu gibiyim. Neden şu an tepki vermiyorsun? <laughs> Ya bir tepki ver artık. <laughs>
Hı.